Merhaba arkadaşlar. Bugün annem var, ben varım.
Beraber sebze ve meyveleri.
Beraber Sebzeleri, meyveleri öğreniyoruz.
Evet. Hadi bakalım.
Hangisi patates?
Patates.
Patates. Aferin.
Ben soracağım sana, tamam mı?
Hangisi ıspanak?
Ispanak ne?
Ispanak. Sebze ıspanak. Hangisi ıspanak?
Ispanak.
Aferin.
Aferin.
Evet, sıradakine geçelim.
Hangisi böğürtlen?
Böğürtleni bul bakayım.
Böğürtlen.
Dur Zekoş. Dondu mu?
Böğürtlen. Aferin.
Böğürtlenmiş.
Hangisi karnabahar?
Karnabaharı bul.
Karnabahar. Aferin.
Aferin Zekoş'um.
Anne sesini aç, duyamıyorum.
Ben soracağım sana. O yüzden açmıyorum sesini.
Hadi hadi aç.
Dur bir dakika.
Bak durmam.
Ne diyor?
Ayva.
Ayvayı bul bakalım.
Mükemmel. Hangisi yaban mersini?
Yaban mersini hangisi Zehra?
Yaban mersini. Bildin. Aferin.
Aferin Zekoş.
Hı? Aynen.
Baştan pırasayı bul bakayım.
Hangisi pırasa?
Pırasa mı?
Evet.
Pırasa. Mükemmel.
Ah, babaannemde pırasa var.
Hangisi domates?
Domatesi bul. Senin en sevdiğin.
Domates.
Böyle soyup soyup yiyorum.
Hangisi turp?
Turp hangisi? Turp.
Türk.
Aferin.
Türk mu?
Turp.
Turp. Vurup.
Ne dediğini duymadık ama Zekoş. Ne dedi?
Kara erik.
Kara erik.
Bravo.
Ben yaptım onu.
Hangisi enginar?
Enginar. Enginar diyor. Havuç demiyor. Enginar, enginar.
Enginar.
Oha, ben bunu yemem.
Neden?
Çünkü bu
Hangisi ananas?
Ananası bul. Ananas.
Benim en sevdiğim.
Ananası bul.
Ananas.
Benim burada benim en sevmediğim, bu benim en sevdiğim.
Aferin.
Onun kabuğundan içiyoruz.
Hangisi sarımsak?
Sarımsak hangisi?
Bu mu?
Sarımsak. Harika.
Harika diyor sana Zekoş.
Hangisi kayısı?
Kayısıyı bul bakayım.
Bu ne?
Kayısıyı bul ama dokunmayacaksın. Sonra yanlış yapıyorsun.
Kayısı.
Sonra sana diyor bilemezsen yanlışın var diyor.
Bildin, aferin. Hangisi kavun?
Kavun.
Kavun nerede?
Kavun.
Kavun. Mükemmel.
Ne oldu Zekoş? Otur hadi yanıma Zekoş.
Hangisi mandalina?
Mandalina bu.
Mandalina. Bildin, aferin.
Aa, aynı kışkırtmalardan gibi.
Sana aferin dedi. Bak 7 tane doğru, 3 tane yanlış söylemişsin. Devam ediyoruz.
Hangisi Hindistan cevizi?
Hindistan cevizini bul bakayım.
Of. Hepsini kıskancı.
Hindistan cevizi.
Sıkı olsun.
Harikasın. Hangisi kiraz?
Kirazı bul.
Aa.
Kiraz.
Ben bulayım o zaman sen.
Harika.
Ben
Hangisi mor soğan?
Mor soğan hangisi?
Ay sen yap.
Mor soğan.
Ben burada oyun oynayacağım.
Mükemmel.
Ben oyun oynayacağım.
Hangisi hurma?
Aa, hurmayı bilemez ki bu. Bilemez, bilemez. Hurmayı Zekoş bilecek mi bakalım.
Hurma bu.
Hurma. Bravo.
<laughs> Bildi.
Hangisi balkabağı?
Bal kabağını bilemez herhalde Zekoş, değil mi Zekoş?
Balkabağı.
Bildin.
Bildin, aferin.
Aferin diyor sana Zekoş.
Oha!
Hangisi mango?
Anne sen bunu nasıl yükledin? Kolay mı yükledin?
Mango. Mükemmel.
Bana öğretme.
Hangisi çilek?
Ben oyun oynayacağım.
Çilek Zekoş'un en sevdiği, bunu bilir.
Çilek.
En sevdiğim.
Mükemmel.
Mükemmelsin Zekoş.
Hangisi brokoli?
Canım çilek çekti. Yaşam çilek yedim.
Brokoli. Mükemmel. Hangisi böğürtlen? Ahududu. Bildin, aferin. Hangisi mor lahana? Mor lahana. Bravo. Hangisi nar? Nar. Bildin, aferin. Hangisi karpuz? Karpuz. Mükemmel. Hangisi yeşil lahana? Yeşil lahana. Süpersin.
Hangisi sarımsak?
Hangisi sarımsak Zekoş?
Ne?
Sarımsak.
Anne ben şu anda oyun oynuyorum.
Aferin.
Gidiyor musun?
Hangisi incir?
Of.
İnciri bilemezsin sen. Çok küçüksün dermişim. İnciri bil, inciri bil. <laughs>
İncir. Aferin.
Aferin.
Bildim.
Hangisi havuç?
Ben oyun oynayabilir miyim artık?
Zekoş, arkadaşlar, çocuklar seni çok sevmişler bak.
Havuç. Bravo.
Her şeyi biliyor diyor Zekoş diyorlar.
Aha.
Hangisi ahududu?
Ahududu.
Artık tutumu.
Hadi tıkla.
Ahududu.
Tıkla.
Süpersin.
Ha, tıklamışsın.
Hangisi bamya?
Zekoş'um her şeyi biliyor çocuklar.
Hangi bu mu?
Bamya.
Bu mu?
Bamya.
Oo!
Süpersin. Hangisi karadut?
Karadut hangisi? Siyah olan.
Benim en sevdiğim.
Vişne mi?
Evet, mişme.
Karadut.
Çok mu seversin?
Evet, ben içerim.
Süpersin. Hangisi armut?
Armutu biliyor musun Zekoş?
Armutu da yok.
Armut.
Yeri.
Bildin, aferin. Hangisi erik?
Hangisi erik?
Of ya. Anne bu oyunu oynatmadı.
Bilemiyorsun Zekoş.
Bu oyunu oynatmadı ya.
Mükemmel.
Bu oyunu oynatmadı. Çok güzel bir oyun oynayacaktım.
Hangisi yeşil fasulye?
Sen yeşil fasulyeyi bilmiyor musun?
Yeşil fasulye.
Yeşil fasulye.
Ele, ele,
Kaçma Zekoş, kaçma.
Mükemmel.
ele.
Kaçma boşuna, bilmiyor musun yoksa?
Hangisi kuşburnu?
Şeyhler ne yapıyor ki?
Zekoş'um sana bir şey sorabilir miyim?
Kuşburnu. Harika.
Aa, iskeletler kadınları bu.
Bu ne?
Hangisi erik?
Bu ne Zekoş?
Erik.
Düşünüyorum, düşünüyorum.
Bildin, aferin.
Ben oyun oynayacağım artık ya.
Hangisi şeker pancarı?
Aa, şeker pancarı Zekoş'um.
Şeker pancarı.
Şaka yapmadım.
Harika.
Şeker pancarı
Hangisi kereviz?
şeker yapılıyor şeker pancarından. Kereviz hangisi biliyor musun?
Sevmiş mi? Ondan.
Kereviz.
Of ya.
Harikasın. Hangisi limon?
Limon.
Limon.
Ben sevmem gelmiyorum.
Bravo.
Sevmiyor musun limonu?
Hangisi şeftali?
Evet, sevmiyorum. Ondan hep limon çıkıyor.
Şeftaliyi seviyor musun?
Şeftali.
Evet, evet, şeftali.
Harika.
Şeftali.
Hangisi brokoli?
Brok.
Oo, iyi. Sevmem, sevmem.
<laughs>
Brokoli.
Hiç sevmem.
Bildin, aferin.
Ben şunu okulu hiç sevmem.
Hangisi üzüm?
Üzüm, üzüm benim en sevdiğim üzüm.
Üzüm.
Ben üzümü çok severim.
Bildin, aferin.
Anne ben savaşçı mı oynayacağım?
10 tane bilmişsin Zekoş.
Evet. 10 tane bildim.
Hangisi maydanoz?
Şimdi beni rahat bırakır mısın canım?
Maydanoz. Bravo.
Şu anda matematik sırasını yapamıyorum.
Hangisi maydanoz? Maydanoz. Bildin, aferin. Hangisi salatalık?
Salatalığı seviyor musun?
Salatalık.
Evet, çok seviyorum.
Harika.
Hemen tıkla.
Hangisi kuşkonmaz?
Ben sevmem.
Kuşkonmaz.
Kısılması sevmem ben.
Aferin.
Sevmez misin?
Evet.
Hangisi marul?
Hangisi marul?
Marul.
Üzümü, çiğ.
Maruldan salata yaparız biliyorsun değil mi Zekoş?
Harikasın.
Salata mı?
Hangisi kivi?
Aa, tamam.
Kiviyi sever misin Zekoş?
Kivi.
Evet, çileğim
Harikasın.
Ben bak seni buradan görüyorum anne.
Hangisi Brüksel lahanası?
Anne ben senden buradan görüyorum.
Brüksel lahanası.
Anne ben seni buradan
Harikasın.
Küçücük lahana, küçücük.
görüyorum.
Hangisi portakal? Portakal. Bravo. Hangisi bezelye? Bezelye. Harikasın. Hangisi avokado? Avokado.
Avokado sever misin?
Mükemmel.
Hayır.
<laughs>
Avokado hiç beni sevmez.
Neden?
Çünkü avokado beni çocuk olduğumu biliyor ve beni acı yaptırıyor.
Hangisi greyfurt?
Ne yapıyor?
Greyfurt.
Acı yaptırıyor benim yüzüme.
Süpersin.
Hani böyle kızarıyor ya.
Hangisi greyfurt?
Hani böyle böyle acıdırıyor ya
Bilemedim.
Greyfurt.
benim parmağım.
Süpersin.
Greyfurt'u biliyor musun?
Evet ya, ondan şeker yaparız, şeker.
Hangisi mantar? Mantar.
Mantar ne yaparız?
Harika.
En sevmediğim benim.
Hangisi balkabağı?
Anne ben...
Hangisi bal kabağı diyor?
Oh. Anne!
<laughs> Bal kabağı.
Beni yaş.
Bal kabağı. Aa, çocuklar da Zekoş'u izliyor ama Zekoş bal kabağını kaçıyor.
Balkabağı. Harika.
Ah.
Hangisi kızılcık?
Kızılcık.
Kızılcık.
Küçük evet.
Bravo.
Al sana kızılcık bu. Kızılcık bildim bildim bildim.
Ya bir yaşından gider
Hangisi yeşil soğan?
Yeşil soğanı biliyor musun?
misin?
Yeşil soğanı biliyor musun?
Parmağım acıyor, parmağım.
Yeşil soğanı bil.
Yeşil soğan. Aferin.
Aferin Zekoş.
Hangisi mısır?
Mısır. Aa, ben mısırı bilmiyorum.
Mısır.
Bildin Zekoş.
Aferin.
Anne şu anda oyuncakların üstüne oturuyorsun.
Hangisi vişne?
Anne, oyuncakların üstüne oturuyorsun.
<laughs>
Bravo.
Çok komiksin.
Hangisi kabak?
Üç oyuncakın üstünde niye oturuyorsun?
Kabak.
Kabak yemeği yapayım mı sana?
Bildin, aferin.
Hayır, ben kabak yemeği sevmem. Kabak yemeği böyle bile acı tutturuyor. Sizsin.
Neden?
Çünkü ben acı biberi sevmiyorum. Acı o acı.
Neden sevmiyorsun?
Çünkü beni acı yaptırıyor.
Sebzeyi sever misin?
Sebze severim de.
Brokoli.
Ben portakalı da severim.
Şeker pancarı. Mantar.
Hatta Meksika portakalı benim ikimiz de domates.
Biber.
Bacım, ben domates yiyeceğim.
Hangisi yaban mersini? Yaban mersini. Bildin, aferin. Hangisi balkabağı? Balkabağı. Bravo. Hangisi portakal? Portakal.
Zekoş.
Harika.
Çocuklar meyveleri, sebzeleri öğrenin.
Hangisi elma?
Görüşürüz de.
Çocuklar meyveleri sebzeleri öğrenin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Videomuzu beğenin de.
Domates. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Videoyu beğenin.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz da.
Elma.
Aa.